Doktorun karşısına iki küçük çocuk gelmiş. Birisi, bir bilye yuttum, onu çıkarmanızı istiyorum demiş. Doktor öteki çocuğa sormuş, sen ne istiyorsun evladım? Çocuk,
Ta onun yuttuğu bilye benim de, almaya geldim demiş.
Doktor, istediği tedavi ücretini fazla bulan Temel'e, unutmayın ki oğlunuz kızamık olduğunda tam 5 kez evinize geldim. Temel hemen cevap vermiş.
Siz de hastalığı bütün okula, oğlumun yaydığını unutmayınız doktor bey.
Amelenin biri inşaat firmasında çalışmaktadır. Bir gün tuvaletini yapamadığından dolayı viziteye çıkar. Doktor bey, haftalardır tuvalete çıkamıyorum. Doktor muayene ettikten sonra, soyun yüzüstü sedyeye uzan der. Amele denileni yapar. Doktor sert bir cisimle amelenin kıçının ortasına sertçe bir iki defa vurur. Sonra kalk git tuvalete der. Amele denileni yapar, tuvalete gider ve rahatlamış olarak geri döner. Doktor bey, her zaman böyle rahatlamak için ne yapmam lazım der. Doktor, bir şey yapman gerekmiyor.
Sadece çimento torbasıyla kıçını silme yeter.
Adamın biri bir gün doktora gitmiş. Doktor bey demiş, bana bir baksanız, çok yorgun hissediyorum kendimi demiş. Doktor biraz inceledikten sonra adama, safra kesenizde kum, böbreklerinizde taş, kemiklerinizde kireçlenme var demiş. Adam da demiş ki,
Desenize beton gibiyim doktor bey.
Uzman doktor kadını iyi bir check-up, tarama programından geçirdikten sonra, üzgünüm ama birçok hastalığınız var. Tansiyonunuz yüksek, damarlarınızda şişme var, kaslarınız da güçsüz. Varis başlamış, kemiklerinizde erime mevcut. Kaç yaşındasınız? 50 yaşlarında görünen kadın, 30 deyince doktor,
Ya, bakın hafızanız da zayıflamış.
Bir gün Hasan feci halde ishal olmuş, ishal yer mekan zaman tanımıyor tabi. Sonunda doktora gitmiş ürolog, seni hastaneye yatırmamız lazım der. Hasan da garibim ne yapsın, kabul etmiş etmeyip de altına mı doldursun? Neyse Hasan'ı üroloji yerine yanlışlıkla psikoloji servisine yatırmazlar mı? Neyse aradan biraz zaman geçer, Hasan'ı muayene eden üroloğun psikoloji polikliniğine yolu düşer. Bir de ne görsün bizim Hasan, doktor şaşırır doğal olarak. Sen ne arıyorsun burada? Beni buraya yatırdılar. Geçti mi bari ishalin?
Yok geçmedi ama artık pek kafaya takmıyorum.
Yaşlı bir kadın hastaneye gider. Doktora. Doktor bey, gaz sorunum var. Ancak çok şikayetçi de sayılmam. Şu anda sizin yanınızda en az 20 kez gaz çıkardım. Ama ne ses duyuluyor ne de kötü kokuyor demiş. Doktor, pekala bu hapları alın. Sizi bir hafta sonra yine göreyim. Bir hafta sonra kadın tekrar gelir. Doktora, doktor bey siz bana ne halt verdiniz? Gaz çıkarınca hala duyamıyorum ama müthiş bir koku çıkıyor.
Doktor, çok iyi burnunuz düzelmiş, sıra kulaklarda.
Adamın biri artık karısının eskisi kadar iyi duymadığından korkuyormuş ve karısının işitme cihazına ihtiyaç duyduğunu düşünüyormuş. Ona nasıl yaklaşması gerektiğinden emin değilmiş. Bu durumu konuşmak için aile doktorunu aramış. Doktor adamın karısının ne kadar duyduğunu anlayabilmesi için basit bir yöntem önermiş. Yapacağın şey şu, karından 40 adım ileride dur, normal bir konuşma tonuyla bir şeyler söyle. Eğer duymazsa 30 adım ilerisinde aynı şeyi tekrarla, sonra 20 adım. Cevap alana kadar aynı şeyi tekrarla. O akşam karısı mutfakta akşam yemeğini hazırlarken adam işlemi uygulamaya koymuş. 40 adım uzaklıktan karısına normal bir konuşma tonuyla seslenmiş. Hayatım bu akşam yemekte ne var? Cevap yok. Mutfağa biraz yaklaşmış. Mesafeyi 30 adıma indirmiş ve soruyu tekrarlamış. Hayatım bu akşam yemekte ne var? Gene cevap yok. Mutfağa biraz daha yaklaşmış. Mesafe 20 adım ve tekrar sormuş. Hayatım bu akşam yemekte ne var? Hala cevap yok. Adam mutfağın kapısına gelmiş artık. Mesafe iyice azalmış ve soruyu tekrarlamış. Hayatım bu akşam yemekte ne var? Gene cevap alamamış. Bu sefer karısına iyice yaklaşmış ve aynı soruyu tekrar sormuş. Hayatım bu akşam yemekte ne var?
Kadın, hayatım 5. kez söylüyorum, tavuk.
Psikoloğa giden bir adam derdini anlatıyordu. Geceleri uyuyamıyorum. Sürekli yatağın altında biri varmış gibi geliyor. Yatağın altına girip orada uyumayı deniyorum. Bu defa da yatağın üstünde biri varmış gibi geliyor. Adamı dikkatle dinleyen psikolog şöyle demiş. Hallederiz bu saplantıyı. Bana haftada 2 kere geleceksiniz. 6 aylık bir tedavi süreciyle sizi iyileştireceğimi umuyorum. Adam sormuş, vizitelere ne kadar ödeyeceğim? Her vizite 400 Türk lirası. Bu hesaba göre 6 ayda 2400 Türk lirası ödeyeceksiniz. Adam gitmiş, o gidiş. Psikolog birkaç ay sonra adama sokakta rastlamış ve sormuş. Hastalığınız ne oldu? 10 Türk lirasına hallettim. Nasıl hallettiniz? Sizinle görüştükten sonra ilerideki kahvehaneye uğradım. Çayımı içerken kahveciye hastalığımı anlattım. Karyolanın bacaklarını kes, dedi. Kestim, sorun kalmadı. Bir akıl hastanesini ziyareti sırasında adamın biri sorar. Bir insanın akıl hastanesine yatıp yatmayacağını nasıl belirliyorsunuz? Doktor, bir küveti su ile dolduruyoruz. Sonra hastaya 3 şey veriyoruz. Bir kaşık, bir fincan ve bir kova. Sonra da kişiye küveti nasıl boşaltmayı tercih ettiğini soruyoruz. Siz ne yapardınız? Adam, "Oo, anladım. Normal bir insan kovayı tercih eder. Çünkü kova kaşık ve fincandan büyük." Hayır, der doktor.
Normal bir insan küvetin tıpasını çeker. Gerçek akıl sadece bize sunulan çözümleri seçmek değil, en uygun çözümü bulabilmektir.
Yolda bir kaza olmuş, iki araba birbirine geçirmiş. Neyse arabaların birinden bir avukat çıkmış, diğerinden ise bir doktor. Önce avukat, geçmiş olsun, bir şeyin var mı? Diye sormuş. Doktor, önemli bir şey yok, ufak tefek sıyrıklar var, demiş. Avukat arabadan bir içki çıkarmış ve doktora, çek bir fırt rahatlarsın, doktor, sağ ol, demiş ve biraz içtikten sonra, sen de alsana, demiş.
Avukat, yok ben polisler geldikten sonra alacağım.
Avukat adli tabibi sorguya çekiyordu, ölüm evrakını imzalamadan önce adamın nabzına bakmış mıydınız? Hayır. Kalbini dinlemiş miydiniz? Hayır. Nefes alıp almadığını kontrol etmiş miydiniz? Hayır. Öyleyse, ölüm evrakını imzalamadan önce adamın ölü olduğundan emin olmak için gereken hiçbir işlemi yapmadınız, değil mi? Tabibin sabrı taştı, pekala, şöyle söyleyeyim, adamın beyni masamdaydı,
Fakat bütün bildiğim, onun bir yerlerde hala hukuk tahsili yapıyor olabileceğidir.
Adamcağız her gece yatağını ıslatır hale gelmiş. Yatmadan önce her türlü önlemi alıp çişini de yapıyor ama gece yine yatağını ıslatıyormuş. Sonunda canına tak etmiş ve soluğu psikolog da almış. Doktor hastasını önce telkin ederek uzanıp rahat etmesini sağlamış ve terapisine başlamış. Evet, şimdi anlatın bakalım. Her gece yatağınızı nasıl ıslatıyorsunuz? Vallahi doktorcuğum, yatmadan önce çişimi yapıyorum ve yatağa yatıp uyuyorum. Gayet güzel, devam edin. Uyuduktan bir süre sonra rüya görmeye başlıyorum. Peki nasıl bir rüya görüyorsunuz? Rüyamda yeşil, küçücük bir adam geliyor ve bana, çişini yaptın mı, diye soruyor. Ben de hayır yapmadım deyince, hadi bakalım, öyleyse şimdi yap, diyor, ben de yapıyorum. Tamam anlaşıldı. Şimdi evinize gidin. Bu gece yine çişinizi yapıp yatın. O yeşil küçük adam gelip size, çişini yaptın mı, diye sorarsa siz de, evet, yaptım, diye yanıtlayın ve yatağınızı ıslatmaktan kurtulun. Bu reçeteyi alan hastamız eve gider. Yatma vakti gelince çişini yapar ve yatağa yatar. Kısa bir süre sonra uyuyup rüya görmeye başlar ve yeşil küçük adam gelir, bizimkine sorar, çişini yaptın mı? Evet, yaptım.
Ya büyüğünü? Yapmadım. Hadi bakalım, öyleyse şimdi yap.